Yalnız bu çok fazla oksitlenmiş, su almış. Muhtemelen bir doğal afet gördü, sele mi girdi, başka bir şey mi oldu bilmiyorum. Olabildiğince toparladım. Yollar çok kötüydü. Malzemelerin birçoğu yanmış, kavrulmuştu. Çalışır hale geldi. Tekrar su almaması gerekiyor. Şöyle bir testini göstereceğim. Şuradan start veriyorum. Şu anda sola doğru dönüyor. Birazdan yavaşlamaya girecek. Yavaşlamaya girdi. Switch'e bastım. Durdu. Tekrar tetik veriyorum. Diğer yönde hareket etti. Yavaşlamaya girdiği zaman switch'i kontrol edeceğim yine. Hatta bu sefer kumanda da tanıttım. Kumanda kısmı da tamam. Switch'i görsün. Burası tamam. Kumandaya basıyorum. Çalıştı. Sensöre giriyorum. Burası açılma yönü. Sensör devrede değil. Durdurdum. Diğer yöne gönderdim. Switch'e bastım. Tersine döndü. Switch'imiz, fotoselimiz, kumandamız, voltaj çıkışlarımız, her şey hazır.